Kebap. Oo. Ha yat o gel, oraya gelsin. Ha öyle yat. Orada dur. Durursan gelecek. Ha dediğim o işte. Tüplü makinede biz aynısını yaparız yani. Ez ez ver top tombalağa kaldır yani ez anlamında.
Ezdim ezdim ezdim.
Çok güzel kebap.
Aa, ezdim.
Oh maşallah.
Bak bak bak. Bak bunlar da saçakları.
Aynen öyle. Üste düz yat. Vallahi becerdim maşallah.
Alışık alışık.
Doğru. Doğru.
Öğrenecek.
Öbür kardeşin kaç yaşında?
Evli.
Senden büyük. Öyle mi? İyi maşallah. Kız mı? Anladım.
Torun, torun var bir tane.
Maşallah. Allah İslam'ı bağışlasın. Hayırlı sağ.
Gideceğiz. Gideceğiz şimdi ondan beraber dede pamuk yapalım diyeceğiz.
İnşallah o. At çöpe. Normalde benim gözetimimde şekeri bak azaltacağız ama normalde azaltmayacaksın. Şeker dökeceksin sürekli. Üstüne düz yatalım. Yaptın sen, becerdin Allah'ın izniyle. O iş bitti.
Vallahi inşallah olacak daha.
Oldu bile. Sen yeter ki ilk bir hafta moralini bozmadın mı tamam.
Moralim bu, uğraşırım ben bununla.
Tabii tabii biiznillah. Yeter ki şekersiz bırakma. Acemilik sürecini kazasız atlat yani. Şekersiz bırakmak yok. Duman çıkarttırmak yok. Motoru geç açmak yok. Aç kapat aç kapat bir kontrol et anlamında yani.
Şu anda şeker, şu anda şeker azaldı ama.
Biliyorum benim gözetimde şekeri çok azaltacağız bir seferliğine. Yok zarar vermeden. Normalde %50'den aşağı indirmeyeceksin. Öbür tarafa dön. Ha? Öyle anlamında doğru. Çok, yeter yeter. Yeter.
Hatun oluyor mu? Ses ver.
Olmaz.
Niye?
Düz yat, karşıya zıpla. Nerede çoksa onun üstüne. Ha dön. O, hep o yönde dön.
Ama bu tarafa doğru da şey değil mi?
Olur. Sen kafana göre katliam yap. Çünkü sen yaptın, becerdin. Bir de üstte çık bak. Çok güzel yaptın. Bozma. Nasıl bozma bak. Çık yukarı. Ha dediğim o işte. Şeker azaldı birazdan.
Yeter bence usta. Yetmez mi?
Yok şeker var daha. Devam et.
Yetmez mi? Bitti zaten.
Yüz devam et biraz daha.
Olacak olacak. Olacak bir şey.
Oldu bile Allah'ın izniyle. Üstte yatmadın da o yüzden zorlanıyorsun.
Öyle mi oldu?
Tabii tabii. Sen süpürüyorsun, dönmüyorsun. Döndermeden süpürüyorsun. Hayır, dön. Yani şey dönder anlamında.
Dönmüyor.
Elin ham da o yüzden.
Yok, bu gerçek geldi kaldı.
Ana çubuk mu laş kaçtı?
Ha.
Tırtığı mı gitti? Anladım. Çöpe at ver. Son şekerimizi yapıyoruz, bitiriyoruz inşallah. Son şekerimizi. Üste düz yat olmaz. Ha, düz yatalım anlamında. Karşı yat ise. Ha, bekle, çok dolaşıyorsun. Çok mahalle mahalle geziyorsun. Gezme.
Mahalle mahalle gezmedin mi satamazsın ki bunu.
Doğru. Yukarı çık biraz. <laughs>
Ya bu da bitti.
Çok güzel. At çöpe. Tamam. Yani bozma ki başına dert alma, macera arama. Yeter. Poşete sokacak büyüklükte işte. Süper.
Soktum poşete şu
Son dedik ama bir tane daha yap. Son bir tane daha, ondan sonra kapat. Düz yat, düz. Bıçak sapları gibi, adama sapları gibi şey yapmayacaksın. Karşıya zıpla.
Kaçıyor, kaçıyor da onun için yap.
Bildim. Ama sen eve gidince birkaç gün çevirme antrenmanları yap. Kanepeye otur.
Evet, bence de.
Isıtıcı kapatıver bir o arada. Ha? Şekeri sanal olarak doldur. Doldur gibi yap şekeri. Doldur şekeri. Doldur gibi yap. Alışkanlık.
Nasıl gibi?
Doldur doldur şekeri doldur.
Ha, doğru öyle.
He. Dolu bırakıyoruz, tamam mı?
Doldurduk. Doluyor.
%90 dolu bırakıyoruz. Kebap. Oo. Tamam.
Millet bak yaptığım şekeri de yiyorum ha.
Evet.
Canlı canlı.
Evet.
Bak burnumda da var.
Haydi et ekmeğe gidelim inşallah. Şu sizin makinenin kimliği. QR kod. QR kodla takip ediyoruz garantiyi. He, yapışacak o, tut. Göster bakayım bir. He, QR kodla takip ediyoruz makinelerimizi. Evet. Birazdan 5-10 dakika soğusun. Et ekmeğe gidiyoruz inşallah.
Al bakalım bir. Et ekmek kime gideceğiz? Bakın be.
Nereye atacak?
Beyaz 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 gitmeyeyim.
He. <laughs> Babana sahip ol bak, cici anne bulmasın sana. Bu yani <laughs>
Vallahi bu kadar şeker lan yani.
Konya'da <laughs>
Anne ne dedi anlamadım.
helal yani, bulsun da şey olarak.
Hadi ekmek kime gideceğiz?
Tam da dövecek adamı aramışlar ya. <laughs>
Ne? Anlamadım.